Merhaba arkadaşlar, bu sefer yeni bir videoya hoş geldiniz, hoş buldunuz. Bu güzel birlikte Skibidi Toilet oynuyoruz. Tamam diyorum. Ve oynamaya başlayalım. Bu neymiş? Okey, anladık. Wow, Skibidi tuvaletleri öldürüyoruz. Şu an bir başlangıcımızı yaptık. Bakalım. Atıyoruz, sonra oradan oraya gidiyoruz. Allah, olmadı. O öldürdüm. Bakalım şimdi get it. Tıkladık. Bu ne lan? Sen kapat şu fotoğrafı. Şöyle hop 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 hop. Ölmeye de ölmüyorlar. Oo, öldürdüm. Double kill. Şu an şöyle. Onun ne olduğunu anlamadım ha. Şuradan öldürelim. Bam. Çok güzel bir şekilde öldürdüm. Tamam. 50 eno good. Bu ne lan? Ha, reklam geldi. Arkadaşlar reklam geliyor, kusura bakmayın. Skibidi tuvalet. Wow. Bu ne oğlum? Allah. Öleceğiz lan. Ölmeye de ölmüyor. Ha, öldürdüm. Bam. TNT ile patlatsaydım. Bu Minecraft'tan eserlenmiş. Arkadaşlar pardon, eserlenmiş dedim. Eserlenmiş. Bakalım, kutuyu kırdık. Bir şey çıkmadı. Şuraya doğru atalım. Birini öldürdük. Şu. Bam. Bam. Olmadı. Kalkanı var. Öldürdüm. Olmadı. Bam. Gidelim şuradan. Bam. Patlattık. Şimdi ne oldu? Şuraya doğru gidelim. Kırdık. Bam diye yapıştırdık bir tane daha. Bakalım. Elle öne tıklayalım. Bu neymiş? Skibidi Tuvalet'in skin'i var. Oo, çok büyük Skibidi Tuvalet geldi. Öldürdük bunu. Ölmemiş. Bu sefer daha güçlü ve bunu öldürdük. Bam! Kafasına geldi. Şöyle bam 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 böyle sürekli vuralım. Bam! Ve öldürdük. Hero teleport. Bu neymiş ya, merak. Aa, güvenlik. Ah sana, ah sana. Güvenliği kafasından öldürdük. Kafası koptu tam. Bam.
Bam. Bam. Bayağı da güzel oynadım vallahi. Sonra veririz. Bakalım Skibidi tuvaletleri öldürelim. Bam. Şuradan şöyle gidiyorum. Kafasına patlatıyorum. Şuraya doğru gittim. Bam diye patlatıyorum. Şuradan geçiyorum. Aa, kalkanı var doğru ya. Kafasına doğru yapıştırıyorum. Kafatası gitti adamın. Bakalım. Oynayalım şimdi. Heh, tıkla. Bu neymiş? Skibidi tuvaletin şeyleri. Aa, skins varmış. Şuradan şöyle. Bam diye patlattık. Double kill. Triple. Bam. Şuraya doğru gidelim. Bomb story. Şuraya doğru gidelim. Bam. Öldürdük adamı. Bakalım şimdi öbürkü bölümümüze. Arkadaşlar oyunun adı açıklamada var. Uuu, güzel bir şey gelmiş. Yok. İstemez. Weapons. Bakalım, yok istemez. Sağ ol. Ha, bakalım. Yeni kostümümüzle. Şöyle bam. Artık öğrendim arkadaşlar oyunu. Ama şu an pek bir alışamadım. Ben bu oyunu sevdim bu arada, oynarım. Yalan olmasın. Bam. Legendary kill. Ne demek oluyor yani, 5 kişi üst üste öldürdüm. Oynayalım. Şuraya doğru gidiyoruz. TNT'yi patlattık. Dikene gitmeyelim. Bam, sen vurana kadar. Bam. Victory level complete. Bu neymiş? Yok istemeyiz skin'i. Arkadaşlar abonelerimiz düşüyor. Lütfen bir destek. Öyle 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 hop öldürdük. Bir daha var. Vur vur vur. Bu da ölümsüz çıktı be. Öl ha. Vur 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 vur. Öl. Ha, öldürdüm. Level 12'ye geldik ve victory diyor. Arkadaşlar lütfen abone olup bildirimleri açar mısınız? Bu yani bana çok desteğiniz oluyor. Ve çok mutlu oluyorum. Aa, vurulduk. Öldürdüm. Lütfen arkadaşlar abone olup like atın arkadaşlar.
Neredeyiz biz lan? Sıkıştık oğlum. <laughs> Şöyle gidiyorum. Ve öldürdüm. Arkadaşlar bir abone olup like atsanız hiçbir şey değişmiyor. Bana sadece destek oluyorsunuz ve mutlu ediyorsunuz beni. Lütfen arkadaşlar abone olup like atın, bu kadar. Bir şey istemiyorum. İstiyorsanız bildirimleri de açın. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Şöyle geçiyorum. Vurdum olmadı. Bir daha vurdum olmadı. Bir daha vurdum olmadı. Bir daha vurdum olmadı. Kalkan da gitmiyor lan bunun. Ha, öldürdüm. Bir gidiyorum. Bam, vurdum. Oraya olmadı. Şöyle gid. Aa. Retry kaybettik. Şuraya gidiyorum. Sonra buradan buraya gidiyorum. Olmadı. Kafasını koparıyoruz. Buraya gidiyorum. Sonra şu adamla baş ediyorum. Bunu öldürüyoruz. Şuraya doğru git. Vur buna. Buraya geç. Vurdum. Bu sefer kazandık. 7 dakika olmuş videomuz. Birazdan bitiririm. Çok fazla olunca şey oluyor. Canımız sıkılıyor. Şuraya doğru. Hayır. Kendi kendimi öldürdüm ya. Şuraya gittim. Bam. Bu neymiş? Savunma şeyi. Bir dakika yere gidelim. Bu ne yani? Ha, savunma. Yani vuramıyorlar mı anlamadım ki. Bir şey anladıysam eyvallah. Bunu da vuralım. Hiçbir şey anlamadım. Ben öldürdüm. Allah'a şükür. Arkadaşlar neyse. Şuradan bir skinimize bakalım. Daha da bir şey yok. Kılıçlarımız. Neyse arkadaşlar ben bu oyunu çok beğendim. Bu oyunu silmem. Ama görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.